Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda doktor hasta diyaloğuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün Termin alma, randevu ayarlama konusuyla başlamıştık. Guten Tag, ich habe einen Termin bei Doktor Müller. İyi günler. Doktor Müller ile randevum var. Evet, hastamız şu an telefon görüşmesinden sonra hastaneye geldi ve bekleme odasına alınacak. Der Termin randevu demek Almanca. Haben sahip olmak. Burada bei Doktor Müller derken buradaki bei yerine mit de kullanılabiliyor. İyi günler, Doktor Müller ile randevum var. Ich habe einen Termin bei Doktor Müller. Guten Tag, Frau Schmidt. Bitte nehmen Sie im Wartezimmer Platz. Der Arzt wird Sie gleich rufen. İyi günler Bayan Schmidt. Lütfen bekleme odasında oturun. Doktor sizi hemen arayacaktır veya çağıracaktır. Aramak yerine çağırmak daha doğru olur. Rufen fiili çağırmak, anrufen fiili ise telefonla aramak oluyor. Burada bitte nehmen Sie im Wartezimmer Platz derken Platz yer demek, der Platz yer demek. Nehmen fiili ise almak. Wartezimmer bekleme odası, bekleme odasında yerinizi alınız demek. Aslında Türkçesi bekleme salonunda oturunuz. Gleich ise birazdan sizi çağıracak anlamında. Hastamız ise danke, teşekkürler, teşekkür ederim veya teşekkürler anlamında cevap veriyor. Teşekkür ederim dedi ve oturma odasındaki Wartezimmer'daki yerini aldı. Frau Anna Schmidt, bitte kommen Sie zum Sprechzimmer. Şimdi ise sekreter anons etti Frau Anna Schmidt'i. Bitte kommen Sie, lütfen geliniz. Nereye? Zum Sprechzimmer. Yani arkadaşlar sprechen fiili zaten konuşmak demek ama burada daha çok danışma odası, yani doktorun görüştüğü, konuştuğu oda. Bayan Anna Schmidt, lütfen danışma odasına geliniz. Evet, şimdi doktorla karşılaştı ve doktor selamlıyor. Guten Tag, Frau Schmidt, wie kann ich Ihnen helfen? İyi günler Bayan Schmidt, size nasıl yardımcı olabilirim? Können fiili ebilmek, wie nasıl, helfen yardımcı olmak, yardım etmek. Dolayısıyla birleştirelim küçük taşları. Guten Tag, Frau Schmidt, wie kann ich Ihnen helfen? Size nasıl yardımcı olabilirim?
Guten Tag, Herr Doktor. Ich habe seit einigen Tagen Rückenschmerzen. İyi günler doktor bey. Birkaç gündür ağrım var ama ne ağrım? Rückenschmerzen yani sırt ağrım, bel ağrım var. Seit çok önemli bir kalıp, çok önemli bir prepozisyon Almanca'da. Den beri, dan beri anlamı katıyor. Rückenschmerzen sırt ağrısı, haben sahip olmak. Verstehe. Lassen Sie mich das mal untersuchen. Verstehe. Lassen Sie mich das mal untersuchen. Anlıyorum. Bunu inceleyelim. Untersuchen doktorun muayene etmesi, verstehen anlamaktı. Buradaki lassen ise çok farklı anlamlara geliyor. Burada bir müsaade edin, sizi muayene edeyim anlamında veya muayene edelim. Her ikisi de çıkabilir. Bunu aslında lassen videosunda bütün ihtimalleri, çünkü 7 tane farklı ihtimal var lassen fiilinin anlamıyla ilgili. Orada detaylıca incelemiştik. Vakti olan arkadaşlar o önemli videoya bir göz atabilirler. Frau Schmidt, Ihre Rückenschmerzen könnten durch eine schlechte Körperhaltung verursacht worden sein. Ich empfehle Ihnen, folgende Dinge zu tun. Bayan Schmidt, sırt ağrınıza kötü duruş neden olmuş olabilir. Aşağıdaki şeyleri yapmanızı tavsiye ederim. Ich empfehle Ihnen folgende aşağıdaki Dinge şeyler demek zu tun. Tun fiili yapmak anlamında. O aşağıdaki şeyler sıralanacak şimdi. Erstens, ilk olarak versuchen Sie, deneyiniz, yapmaya çalışınız. Neyi? Regelmäßig leichte Dehnübungen zu machen. Versuchen Sie derken arkadaşlar denemek, yapmaya çalışmak. Erstens ilk olarak regelmäßig yani düzenli olarak hafif germe egzersizleri ya da esneme egzersizleri yapmaya çalışın. Her ikisi de mümkün. Germe egzersizleri veya esneme egzersizleri yapmaya çalışın. Dehnübungen, germe, esneme egzersizleri. Regelmäßig ise düzenli olarak demek.
In Ordnung dedi hastamız. Das werde ich tun. In Ordnung, das werde ich tun. Buradaki werden fiili gelecek zaman yardımcı fiili arkadaşlar. Tun ise yapmak anlamında kullanılan bir fiildi. Das ise bu, şu, o anlamında, burada artık bu anlamında kullanılıyor. Evet, tun yapmak demekti. Machen'la aynı anlamda. Kurslarda genelde machen öğretilir. Almanlar ise ısrarla tun fiilini kullanırlar. Pekala, bunu yapacağım. Das werde ich tun. Zweitens, ikincisi. İlki neydi? Erstens. Erstens ilk olarak, zweitens ikinci olarak. Achten Sie darauf. Lütfen dikkat edin. Lütfeni yok. Achten Sie darauf. Dikkat ediniz. Neye? Beim Sitzen. Otururken und heben. Kaldırırken eine korrekte Haltung einzunehmen. Haltung duruş. Korrekte doğru bir duruş aldığınıza dikkat edin. Haltung duruş. Achten auf ile kullanılınca bir şeye dikkat etmek demekti. Video geçmişinde bununla ilgili güzel videolar vardı. Aufheben ise arkadaşlar heben'den ayrı olarak bir şeyi yerden kaldırmak. Ama burada evet heben yani kalkarken, otururken doğru pozisyon aldığınıza dikkat etmelisiniz. Ja, darauf werde ich achten. Evet, buna dikkat edeceğim. İşte daha önce konuştuğumuz bir şey vardı. Neydi o? Otururken ve kalkarken duruşumuza dikkat edeceğiz. Buradaki darauf'taki da eki ve R harfiyle birleştirip, kaynaştırma harfiyle birleştirip darauf olarak söylenirse işte o şeye dikkat edeceğim anlamında. Bununla ilgili biz wo'lu olan kısmını yani woran, worüber, worauf fiillerini, daha doğrusu kelimelerini işlemiştik. Bundan sonra da artık darauf, dafür, dazu gibi kalıpları incelemeye çalışırız. Drittens yani üçüncüsü, üçüncü olarak vermeiden Sie, kaçının. Vermeiden Sie, kaçının. Neyden kaçınacağız? Schwere Lasten, Lasten yük demek. Schwere ağır yüklerden, zu tragen, infinitif zu ile cümleyi kurduk. Die Last yük demek. Die Lasten yükler demek. En takısı alınca çoğul oluyor. Tragen fiili ise taşımak anlamında. Drittens, vermeiden Sie schwere Lasten zu tragen. Ağır yük taşımaktan kaçının. Vermeiden fiili güzel bir fiil arkadaşlar.
Kaçınmak anlamı olacak. Orada taşımak diye yazmışım. Yanlış olmuş. Kaçınmak. Das werde ich. Bunu yapacağım. Das werde ich. Burada bakın tun dememiş bir daha. Demesine de gerek olmuyor. Bazen bu şekilde de kullanılıyor. Das werde ich. Bunu yapıyorum. Gibt es noch etwas? Noch etwas başka bir şey. Werden fiili gelecek zaman yardımcı fiili olarak kullanılmış. Evet, gibt es ya da es gibt kalıbıyla ilgili çok güzel 10 dakikalık bir videomuz vardı. Ona da dönüp bakmanızda, tekrar etmenizde fayda görüyorum. Aslında dönüp geriye baktığımda birçok önemli konuyu gözden geçirmişiz. Önemli olan not tutarak, işinize yarayan kısımları not alarak çalışmak olduğunu tekrardan vurgulayabilirim. Ja, falls die Schmerzen nicht besser werden. Evet. Başka bir şey var mı diye sordu. Evet var. Peki ne? Şayet, falls. Falls wenn ile aynı anlama gelse de burada falls kullanıldığında demek ki bir şartımız var. Falls die Schmerzen nicht besser werden. Evet, ağrılarınız şayet geçmezse sollten Sie meli malı vielleicht Physiotherapie in Betracht ziehen. Betracht ziehen bir şeyi değerlendirmek, dikkate almak, göz önünde bulundurmak anlamında kullanılan bir Nomen Verb Verbindung, yani isim fiil, isim fiil ikilisi. Eğer ağrılarınız geçmezse fizik tedaviyi değerlendirebilirsiniz veya göz önünde bulundurabilirsiniz. Verstanden. Ich werde das beobachten. Anlaşıldı. Bunu gözlemleyeceğim. Beobachten gözlemlemek demek. Und bei Bedarf yani ihtiyaç halinde, ihtiyaç durumunda einen Termin für Physiotherapie vereinbaren. Evet, bunu gözlemleyeceğim ve ihtiyaç durumunda fizyoterapi için bir randevu ayarlayacağım demiş olduk. Vereinbaren. Sehr gut. Ich verschreibe Ihnen auch ein leichtes Schmerzmittel. Çok iyi, çok güzel. Ben şimdi size bir reçete, verschreiben, reçete yazmak demek. Ama hafif bir ağrı kesici, ein leichtes Schmerzmittel. Das Sie bei Bedarf einnehmen können. İşte buradaki das Schmerzmittel'ın arkadaşlar artikeli Relativsätze konusunda bunu görmüştük. O das ki bunu ihtiyaç durumunda alabilirsiniz. Bu ağrı kesiciyi ihtiyaç durumunda alabileceğiniz bir ağrı kesici reçete ediyorum, yazıyorum demiş oldu doktor. Schreiben yazmak, verschreiben reçete etmek.
Das Schmerzmittel ağrı kesici demek. Einnehmen ilacı almak demek, yutmak demek ilacı. Einnehmen ile çoğunlukla kullanılıyor. Evet arkadaşlar, oradaki das, das Schmerz'ine ait olan Relativpronomen idi. Buradaki resimdeki videoda ve bunun sonundaki bir sonraki videoda da Relativsätze konusunu ele almıştık. Vielen Dank, Herr Doktor. Çok teşekkürler doktor bey. Ich werde die Anweisungen befolgen. Çok teşekkür ederim doktor bey. Talimatları, yani die Anweisungen, talimatları takip edeceğim. Yine werden fiili, gelecek zaman fiili. Folgen ve befolgen. Bunları zahlen, bezahlen, antworten, beantworten videosunda aslında çok detaylıca örneklerle açıklamıştık. Burada takip etmek anlamında takip edeceğim. Gern geschehen, rica ederim. Gern geschehen, rica ederim. Gute Besserung, Frau Schmidt. Geçmiş olsun, Bayan Schmidt. Wenn Sie weitere Fragen haben, können Sie sich jederzeit an uns wenden. Rica ederim Frau Schmidt, geçmiş olsun. Başka sorularınız varsa veya olursa, eğer başka sorularınız olursa bize istediğiniz zaman jederzeit an uns wenden. Arkadaşlar buradaki wenden fiili sich ile yani refleksif olarak kullanıldığında ulaşmak, dönmek, yani geri dönebilirsiniz anlamında, bize dönebilirsiniz. Bazı sokakların başında keine Wendemöglichkeit deniliyor. Yani dönme imkanı yok. Bir tır girdiği zaman sokağa dönme imkanı yok. Evet, yaşlı teyzemiz ne yapıyor? Teşekkür ediyor. Vielen Dank, auf Wiedersehen. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Wieder tekrar demek. Sehen görmek demek. İkisi birleştiriliyor. Auf Wiedersehen. Auf ise üzerinde demek. Örneğin auf dem Tisch masanın üzerinde. Burada da tekrar görüşmek üzere anlamı çıkıyor. Doktorumuz ne diyor? Auf Wiedersehen, Frau Schmidt. Hoşça kalın Bayan Schmidt. Auf Wiedersehen, Frau Schmidt. İ ve E harfleri biraz uzun bir i'yi çağrıştırıyordu. Evet, geldik doktor hasta diyalogumuzun son örneğine, örnek cümlesine. O da sizin doktorda başım dönüyor derken Almanca nasıl söyleriz? Başım dönüyor.
Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vielen Dank fürs Zuschauen. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.